Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta söz verdiğim gibi oyun niye kasıyor lan? Söz verdiğim gibi şuraya bir ev yapacağız. Zemini ayarlamıştım en son ben. Ufak bir gazete oyun, neden kastığını ben de çözemedim şu anda. Otobüs videosu atacaktım abi, o otobüs simülatör videosunu atacaktım, atamadım. BlueStacks'te bir sorun çıktı herhalde. Neyse, çok bıdı bıdı yapmayalım, direkt oynayalım abi şuradan. Şunları ver bakayım bana. Heh. Şimdi nasıl bir zemin yapsak? Onu düşünüyorum da bir saniye. Şimdi şuradan beri alsak. Mesela hani düşünüyorum şu an. Şöyle bir şey koysak. Tamam mı? 1, 2, 3, 4 desek şuraya. Buraya bir tane koysak. Tamam mı? Tamam mı? Sonra 2 desek. Yok dur, bunu ver. Sen buraya gel. Sen kırıl. 2, 4. Bunu buraya koy. Tamam. 1, 2. Sen buraya gel. 2, 4. Tamam. Tamam, şimdi burası diyelim böyle oldu. Hani mesela yani. Hatta dur, bunu biraz geriye alalım. Değil mi? 2 1 2 3. Oğlum. 1 2 3 4 buraya. Tamam, 1 2 sen buraya. 1 2 3 4 4 4 4 sen değil. Sen şuraya gel. Değil mi? Bak şimdi 1 2 3 4. Kapının olduğu yer, tamam mı? Kapının olduğu yer. Hatta birini şuraya koyuyorsun. Tamam. Tamam. 2 3 oluyor. 2 3 oluyor. O zaman biraz daha şey yapalım. Şunu şöyle getir. 1 2 3 4. Burası. Tamam. Tahta gelecek oraya. Kapı. Buraya tahta. Şunu kır. Tamam mı? Ondan sonra bunu buraya koy. Tamam. Tamam, burası doğru bu şekilde. Ondan sonra bu tarafa getir. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 burası. Değil mi? 10 da burası. Şimdi şuraya bir koy bakayım. Ondan sonra bunu koy. Tamam. Bunu koy. Ondan sonrası zaten bu. Bakayım. Bence güzel oldu ya. Hesapla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir dakika. O zaman abi doğru bak. 2, 2 değil mi? Yok dur. Tamam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tamam. Tamam, böyle olacak. Tamam, şunu buraya getir şimdi. Bunun hizasında böyle geliyorsa şu da şuraya geliyor değil mi? 2, 3, 4. Evet. 2, 3, 4. Tamam. Lan var ya, berbat diye olacak gibi. Dur bakayım. Tamam, odununa biz yedek kalsın. Sen şunu ver bakayım bana. Yapıştır. Heh, şimdi biz yavaştan başlayalım. Bunu yukarı doğru çıkaracağız tabii ki, o ayrı.
Şurayı ben bir zemini ayarlayayım. Sonra şöyle gelse. Değil mi? Aynen aynen, böyle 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 bu şekilde. Buraya kapı geliyor. Buraya böyle. Şuraya şöyle. Evet. Yap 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 yap. Yolla yolla yolla. Lan oğlum bunu nasıl koyamadık la? Tamam. Şincik. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Burası tamam ya. Şu anlık tamam değil mi burası? Aynen. 2. Yok. Buraya 1 sayalım biz, tamam mı? Aynen buraya 1 say. 1. 2, 3, 4. Değil mi? Aynen aynen böyle olacak. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 3, 4. Hemen gel buraya. 1, 2, 3, 4. Tamam. Allah belanı vermesin. Yanlış şeye bastık. 1, 2, 3, 4. Tamam. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ulan var ya. <laughs> Totem yapıyor sanki. Dakika başı 1, 2, 3, 4. Bu arada bence ev güzel olacak gibi ya. 1, 2, 3, 4. Atla. Koyamadık bak. Evet. 1, 2, 3, 4. Çok güzel. Aynı zamanda parkur yapıyorum. Heh. Fıstık gibi oldu gibi. Yani gibi gibi. Gibi gibi. Şurası bir tık bana cart durdu da. Şu bölge. Biraz cız durdur burası bana da. Dur bakalım. Oraya ayarlarız. Oraya ayarlarız ya, o kolay. Tamam, burası böyle. Burayı birleştiriyoruz. Aslında buraya bir dakika dur, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Buraya aslında var ya, şurayı kır abi. Aynen burayı kır. Buraya aslında var ya şöyle yapacağım. Şu şekilde bak, şöyle. Nasıl olur abi? Oo güzel olur. Çok güzel olur hem de. Dur bir saniye. Dur dur dur. Burayı da kır o zaman. Öyle ya, burayı da kıracağız. Aynen. Tamam. Burayı da aynı şekilde yapalım. Abi zaten odun fazlasıyla var bizde. Sorun yaparsa gider alırım. Güzel. Ver abi şunu da. Tamam. Çok odun gidecek biliyorum ama hani yapmışken biraz güzel görünüş bir ev yapalım ya. Koy bunu da buraya. Ben sesi açtım değil mi? Ses kapalıysa küfür ederim. Heh, tamam açıkmış. Korktum bir an.
Güzel. Heh. Bak fıstık gibi. Hatta buraya kır ya. Dur bakayım. Nasıl oldu? Yok buraya koy koy. Buraya koymazsak çirkin oluyor. Oğlum böyle de çirkin oldu da sanki. Değil mi? Şu evin içine yapamadım ya. Şurayı ben ne koysam ya? Bak böyle koyunca olmuyor. Böyle çirkin oluyor. Tamam böyle dursun ya, bir şey olmaz. Yap böyle yap ya. Bu şekilde yapalım aynen. Tamam. Tamam böyle giriş yeri burası zaten. Girişi buradan oluyor. Şurayı birleştirelim. Heh. Buraya çok güzel bir fikir var aklımda, onu yapacağız. Yatarız bir sabah olsun az sonra. Şu şekilde dursa. Tamam mı? Aslında daha güzel fikirler var aklımda da. Dahası var. Yapabilir miyiz işte onu? Dur o bir dursun, o bir dursun, ondan sonra bakacağız. Koy koy hepsini koy. Hı. Değil mi? Aynen bir tık güzel oldu ya. Şöyle oh be. Adam akıllı bir ev yapıyoruz. <laughs> Tamam şimdik. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Zemini yapalım mı şimdi? Zemini mi yapsak? Ne yapsak? Zemin yapalım mı hemen? Zemini yapalım bence ya. Değil mi? Ara zemin yap gitsin zemini ya. Of çok uzun sürecek bu şey var ya. Şurada yarıdan kes. Allah'tan demir kürek almışız yanımıza. Güzel. Yapış yapış yapış. Hızlı hızlı seri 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 seri. Buraya direkt tahta koyacağım. Odun koyarsam abi yetmez yani. Blok yetmez. Bize bir şey kalmaz. Kürek yeter mi? Yetmez gibi ya. Değil mi? Yetersin hadi lan. Buraya için yetsen sıkıntı yok hadi. Aa yetmeyecek. Hak kırılacak şimdi ha. Ha bu kırılacak. Ha kırıldı la. Tüh Allah belanı vermeye ya. Neyse elimize kazalım. Bu kadar blok için yani kürek yapmaya gerek var mı? Yaparız da. Şurayı bir alayım ben ha. Heh, şimdi şuradan.
Şuradan beri şuraya bir ayıralım. Hı. Çok görünmesin abi göze. Sanki bitmeyecekmiş gibi geliyor o zaman gözüme var ya. Tamam. Oha lan bayağı bir şey gitti ha. Bayağı blok harcadık ya. Tamam bak ama güzel oldu oğlum. Bu da güzel oluyor işte ya. Şuraya da kazalım biraz. Değil mi? Hakikaten güzel oluyor. Şuraya da kaz. Kaz kaz şuraya da kaz. Yap yap yap. Ağzını kırayım. İşte. Süslü yapacağım da bir dakika ya. Ben kürek yapayım, uğraşmayacağım. Ver kürek. Şurada yapalım hemen abi, kürek ver. Demir kürek ver ya. Heh. Tamam. Ver ver, hızlıca bir şekilde yapalım şurayı hemen. Tamam. Bu şekilde bir dursun, sonra ayarlarız gene. Şuradan taşlı basamaklar falan yapacağım ha şuraya doğru. Güzel olacak ha. Şincik. Geldik en tepeye. Tepe bölümünü nasıl bir şey yapalım? Abi tepeyi bence fazla abartmayalım ya. Ne dersiniz? Değil mi? Bence tepeyi fazla abartmayalım. Bu şekil mi yapsak? Ya da düz yapalım. Sonrasında ben çatı yaparım tepeye. Aynen. Merdiven basamakları falan çatı yaparım tepeye. Ama bu videoda yapar mıyım? Sanmam çünkü çok uzun sürer. Şakası söylüyorum, cidden çok uzun sürer. Şu an bak videonun süresine bakmadım, bir 15 dakika olmuştur bence. Bakıyoruz. Ha yok, 11 dakika olmuş. İyi güzel. Lan bu odun inşallah yeter bize var ya. Öyle umuyorum. Bunu buradan almayacağım, biraz gıcık olun. <laughs> Şaka şaka alacağım. Koy şunları, koy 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 koy. Heh.
Yeter bence odun, biz fazlasıyla aldık zaten ya. La oğlum. Nasıl beceriyorsun oraya koymayı ya? Oğlum çok fazla gidiyor malzeme ha. Heh. Güzel gibi. Şu anlık idare eder işte. Şu anlık. Şu an için iyi. Sonrasına bakacağız tabii ki de yani. Çok güzel bir şey var aklımda ya. Tamam. Burası okey. Orası zaten okey. Cam bize bir şey söyleyeyim. Deli gibi cam lazım bize. Deli gibi cam lazım. Kapı. İlk önce kapı. Şurada bir kapı vardı. Onu ben alayım. Hı. Bir kapı yapalım. 4. 4 tane kapı. 2 tanesini kullanacağız zaten, o ayrı da. Lan oğlum. Şuraya güzel bir şey koyacağım. Kapıları geri koy yerine. Bana bir şey yapalım, merdiven basamağı. Heh, 4 tane yeterli aynen. Onları da şöyle koy bakayım. Öyle değil. Öyle değil. Lan oğlum. Bizim karakterin mal ya. Heh. Oğlum olmadı gibi la. Niye böyle oldu? He dur, yanlış yaptık. Okey tamam. Şimdi geliyor aklıma, bir saniye bir saniye bir saniye. Bunu koyuyoruz. Heh tamam şimdi oldu. Ben de diyorum neyi yanlış yaptım arkadaş. Bir an düşündüm acaba nerede yaptım falan filan diye de. Tamam son. Oh be. Tamam şimdi oldu. Şincik. Camları koyacağız. Eşyaları koyacağız. Kapıyı koyduk. Onu koyduk tamam. Başka ne yapabiliriz şimdi? Ufak tefek süslemeleri zaten yapacağız. Malzemeleri yavaştan koyalım bence. Benim görüşüm malzemeleri yavaştan alalım buradan. Şunu ver. Fırını ver. Hı. Yatak yeri mesela neresi olsun? Direkt mal gibi ortaya koymayacağım. Şuraya koyalım mesela yatak yeri bence. Fıstık gibi yer olur. Keşke iki tane yatağım olsaydı ya. Turuncu gene değil mi? Dur dur. Dur düzeni bozmayalım. Köyden iki tane beyaz yatak alayım geleyim ben. Değil mi? Aynen aynen. Turuncu yatak da kalsın bir yerde ya. Sandığa falan mandığa koyarım aynen. Düzeni bozmayalım. Direkt ben beyaz yatak alayım. İki tanesini yan yana koyayım. Çift kişilik yatak işte. Evet sarıymış. Sarı var. Yok sarı değil. Beyaz yatak. Sarı varsa sarı alak ya. Daha zannetmiyorum sarı olacağını. Ulan oğlum. Bir blokla kaçırdım ha.
Ha burada şey yok. Lan oğlum bir tane alt üstü şey yatak istiyorum lan. Allah Allah. Hakikaten yatak yok mu bir tane bile? Beyaz yatak ha. Normalde deli gibi beyaz yatak olur köylerde. Şu an beyaz yatak yok. Şaka gibi. Cidden şaka gibi. Dur diğer köye bakalım. İki tane beyaz koyun vardı. Bir tane daha koyun olsa beyaz. Yok ya, direkt köye gidip alalım. Uğraştıracak bizi vallahi. MLG yapa yapa gidelim bence. Zink. Şu bir. Şu iki. Su kaç. Su önüne çekil su. 3. Sonra aha koyamadım bak. Hep o bloğu kaçırıyorum var ya. Bir tane blok var. Onu kaçırıyorum yakalaş. Aha da 4. Bana hemen beyaz yatak veriyorsun. Bak beyaz yatak beyaz. Sadece beyaz. Başka zaman olsa sarı yatak, aman beyaz yatak çıkar her yerde abi. Bu sefer çıkmıyor. Senin ben kaynatanı ver şu sarıyı bana. Abi zorla insanı günah sokuyorlar ya. Oğlum beyaz yatak, beyaz beyaz. Ha sarı mı verin? Tamam sarıyı ver. Beyaz olsa daha iyi. Ah tamam tamam tamam. Al çift kişilik yatak size. Köylüler. Hadi gidelim. Sarı çok cırt dururdu. O yüzden beyaz aradım. Kaç dakika oldu? 17 dakika olmuş. Allah cezasını versin ya. Tövbe estağfurullah. İlkinde bunu part 2 part 2 yaparız ya, değil mi? Part 2 şeklinde. Veyahut da tek bir oda mı yapsam? Camları eritmesi falan var abi, çok uzun sürer. Manyak bir şekilde süre alır o camları eritmesi falan filan var ya. Oho, ben onu part 2 şeklinde yapayım. Part 2 demem de. Normal bir şekilde derim ya. O kadar da abartmaya gerek yok. Akşam olmuş gene. Ya ev şu an biraz kötü duruyor da düzelteceğiz onu, sorun etmeyin. Heh. Ver şu yatakları abi. Bakın. Şöyle yapacak. Şöyle, şöyle. Crafting table'ı ver. Mesela bak direkt crafting table yeri burası olsun.
Sonra bak alıyorsun bunu. Hani şey bazaymış gibi düşünün, tamam mı? Bazaymış gibi hani. <laughs> Hemen eşyaları yerleştiriyorum, ondan sonra kapatalım videoyu. Camları falan yapması çok uzun sürer yani, öyle söyleyeyim. Ondan diyorum. Camları yapması uzun sürmese hiç sıkıntı yok benim için de. Camları yapması çok uzun sürer. Başka ne koyabiliriz? Şunu ver bakayım bana. Mesela bunun yeri neresi olsun? Dur bu dursun bir envanterde, bu dursun. Şurada bir sürü malzememiz var zaten. Ver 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 onu ver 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 hepsini ver. Tamam. Ekmek var, o var. Ver bakayım şunu bana. Ya at şunları, tamam at. Koy bunu. Büyü masası. O büyü masası için ayrı bir yer yapacağız. Şimdilik şöyle şunu şuraya buraya koyalım da şuraya. Büyü masası için ayrı bir yer yapmayı düşünüyorum ya. Vallahi billahi. İki tane fırın. Bunu dörde çıkaralım mı? Fırın sayısını dörde çıkaralım. He, taşım şeyimiz yok. Tamam, okey. Sonra başka. Başka ne kaldı geriye? Başka bir şey kalmadı mı lan? He, benim eşekte malzemeler var. Doğru, dur bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniyenizi alacağım. Hemen geliyorum. Benim eşekte malzemeler de vardı. Şimdi geldi aklıma. Ben de diyorum, ben de bu ara bende niye bu kadar az malzeme falan var? Lan oğlum sandığı ver heh, tamam ya. Sonunda bir tane sandık alacağız var ya, 20 tane buraya şey bıraktık oraya. Bırak şunları, bırak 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 bırak. Geri alacağım zaten buradan hemen. Ver şimdi şunları bana. Heh, tamam bu kadar ya, bitti. Ne anasını satayım, yarım saat orada şey yapıyoruz ya. Bırak şimdi şunları bana. Tamam. Şunları da bırak. Bırak bunu da. Ekmek var, o var, bu var, tamam. Başka değerli bir şey yok. Şimdi eşeğe bakalım. Eşek ne haber ya? Bayağıdır görüşem yok seninle ha. Sen oradan çıkmasan daha iyi biliyor musun? Çıkabilir misin sen burada bilmiyorum ki. Dur bakayım. Ben şu eşekteki malzemeleri alayım. Asıl malzemeler bundan anasını satayım. Hayvan oğlu hayvan. Sen buradan bir yere çıkmıyorsun, kafanı gözünü kırarım senin ha. Tamam mı? Çıkma oradan. Sakın çıkma oradan. Sen önemlisin yani bizim için, öyle söyleyeyim. Sandık yapalım biraz. Ulan şansımın evi yıkılsın. Tamam. Abi şimdilik koyalım şunları. Zaten ben ayarlama yapacağım sonra. Heh mesela.
Bunda bir şey yok. Bunu bırak. Bunda da bir şey yok. Tamam. Abi ev bayağı bir dağınık şu anda. Ben bunu düzelteceğim. Evi düzelteceğim. Ev böyle kalmayacak yani. Baştan söyleyeyim onu. Ev bu şekilde kalmayacak. Şimdilik böyle dursun. Ben bu evi düzelteceğim aynen. Evet. Şöyle bir bakıyorum. Herhangi bir şey almamıza gerek var mı? Yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda bu evi full halini görürsünüz büyük ihtimalle. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.